Sevgili arkadaşlar, Fiatextra'dan Hakan ben. Halil arkadaşımızın aracına misafiriz bugün. Ee, kendisine ekran yansıtma modülü taktık. Ekran yansıtmaya Mi Box aldı arkadaşımız. Mi Box'ı gördüğünüz gibi buraya koyduk. İki tane bağlantısı var. Biri U S B bağlantısı besleme için. Bir de e, H D M I bağlantısını yaptık. Ve ekranımıza şimdi yansıtıyorum. Buradan bastığımda ekran yansıtmam geçti. Mi Box ekranıma direkt olarak geldi. Şimdi kumandamla yönetiyorum. YouTube açtım. Arama sayfasına geçiyorum. Ankara havası seçelim. Evet, gördüğünüz gibi buradan şunu açalım. Reklamlardan sonra direkt, evet, gördüğünüz gibi ses ve ekran birebir. Evet, şu an reklamı geçtik. Çıkıyorum. Mesela burada çocuklar için bir program var arkadaşlar. Onu açtım. Gördüğünüz gibi. Sesi buradan istediğim gibi veya direksiyondan arttırabiliyorum. Gayet net bir görüntü arkadaşlar. Çıkıyorum. İsterseniz buradan haritalara geçin. İsterseniz yani gördüğünüz gibi bütün ekranımız Android'e döndü. Gayet şık bir çalışma oldu. Netflix var. İşte e, Patchwall var. Prime Video var. Müzikleri buradan istediğimiz gibi gösterebiliyoruz. Burada bir sürü programa ulaşım sağladık arkadaşlar. Dilediğimiz zaman da buradan ekranımızı kapatabiliyorum. Evet, gördüğünüz gibi normale döndük. Yine arkadaşımızda geri vites, e, debriyaja basabilir miyiz? Geri vites kameramız var. Gördüğünüz gibi harekete duyarlı. Bu direksiyondaki harekete göre çizgilerimiz dönüyor. Dilediğimiz zaman ona geçebiliyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel günlerde kullansın.